İYİ Parti ilçe başkanımız Sayın Sefa Sönmez daima zaten benim yanımdaydı. Yani bunların sayesinde, medyanın sayesinde, medya çok paylaşım yaptı. Ben bu kadar paylaşım olacağını hiç tahmin etmiyordum yani. Türkiye genelinde aşırı bir paylaşım olmuş. Ben ilk önce medyaya çok teşekkür ederim. Naneci abim ilk olay olur olmaz, Osman abim, İbrahim abim, o olay biz emniyeti şey yaptığımız anda paylaştı. Yani ondan sonra tabii görenler de paylaştı. Çok teşekkür ediyorum ben Osman abime. Ondan sonra Sefa abime, İYİ Parti ilçe başkanımız. Yani sürekli yanımızdaydı o. Kaymakamımıza, sayın kaymakamımıza, ilçe emniyet müdürümüze. Bunlara çok çok teşekkür ediyorum. Tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Halk anlık görüntü paylaştı bizimle. Yani çok teşekkür ediyorum. Bunlar bu sayesinde bulunduğunu düşünüyorum ben.